Kankalar selamlar. Yeni bir Battlefield altı içeriğiyle karşınızdayım. Bu videoda birazcık bilgisayar üzerinden okuyacağım. Neler gelmiş, neler değişmiş onları anlatacağım. Şimdi ilk olarak belki de herkesin beklediği haberlerden bir tanesi de budur. Yeni bir harita geliyor. Contaminated ismi. Okunuşu bölümü bilmiyorum. Şu anda harita test aşamasındayım. Yani test ediliyormuş. Sezon ikide gelecek bu. Boyut olarak da şöyle bir örnek var. Eastwood'la Mirac Valley arasında bir boyut varmış. Boyutu varmış diyeyim daha doğrusu. Odak noktaları piyade versus araç versus hava dengesi gibi. Cover yerleşimi, objektif sınırları, harita özel mekanikler de varmış ayrıyetten. Muhtemelen bu da şey olacak. Sezonun biliyorsunuz ki toksik sezonu. Büyük ihtimalle kimyasal alan etkileri olabilir. Bakalım ne olacak onu bilmiyoruz. Ancak tahminim bu yönde. İkinci haberimizde sezon ikide biliyorsunuz ki Little Bird geri geliyor. Bunu daha önceden söylemiştim. Little Bird tekrardan Battlefield altı ile beraber dönmüş oluyor. Bana kalırsa birazcık eziyet çektirecekler bize. Şöyle çektirecekler. Evet, helikopter öyle herkes oynayamıyor. Ancak oynayan, yani oynayabilen kişi gelirse eleman efsane sürüyor. Sanki gerçekten pilotmuş gibi oynuyor. O yüzden adamı düşüremiyoruz, vuramıyoruz. Böyle bir sorun var. Ayrıca ben şu anlık oynamıyorum oyunu, bilginize. Ancak sezon iki ile beraber belki denemek için birazcık takılabilirim. Kendi açımdan Little Bird için olacakları söyleyeyim. Bizi kanser edecek. Şimdi bir diğer bir sistemimiz var. Uçak araç sistemleri diye bir sistem. Bunlar elden geçiriliyor. Şimdi burada önemli şeyler var. Şöyle aircraft radar test ediliyormuş. Bir tarz bir e, radar yapacaklar demiştim hava için. Ancak nasıl bir şey olacağını bilmiyordum. Halen de bilmiyoruz. Onun dışında R P G, T O W gibi silahlar yeniden ayarlanıyor, dengeleniyor. Ayrıca araçların roketlere olan tepkisi değişecek. Kısacası araç, piyade, ayrıca hava dengesi birazcık daha değişecek diye düşünüyorum. Şimdi bir de design cover arkasında ölme olayı var. Biliyorsunuz ki yani tamamen düzelmemişti bu hit track olayları falan pişman. Bu netcode olsun. Buraya tekrar değinmişler. Ayrıca şöyle bir açıklama yapmışlar. Bu tek bir ayarla çözülecek bir sorun değil, bir şey değil. O yüzden böyle bir açıklamada bulunmuşlar. Yani devam ettiğinin bir diğer kanıtı da bu. Bazıları ben de çözüldü, düzeldi diyordu. Ancak bazıları da aksi yönde. Ben de halen aynı ya da çok kötü olmasa da halen var gibi şeyler diyebiliyordu. Bunu da kendileri doğrulamış oldu. Ya burada demek istedikleri şey sezon ikide başlangıcında büyük ihtimalle kısmi düzelteceğiz. Sonraki aylarda daha çok düzeltiriz gibi şeyler söylüyorlar. Ancak bu kötü bir şey arkadaşlar. Yani tamam, tek bir ayarla çözülecek bir şey olmayabilir ama sen küçük bir indie şirket değilsin abi. Indie bir oyun yapan bir şirket değilsin. Koskoca yani E A, DICE, yani bu E A'nin çatısı altında olan bir firmasın sen. Ve bu oyunda bütün firmalar toplanıp yapıyorsanız düzeltin bir zahmet abi. Oyun ölüyor, farkında değiller galiba. Acaba hiç analizlere bakıyorlar mı? Bu sadece Steam'deki analizleri. yüzde doksanına yakını kaybettiler oyuncuların. Daha bunun Epic Games'i var. PlayStation'ı var. Xbox'ı var. Yani bunlara daha bakmadık bile. Belki de bakılmıştır, ona göre belki verilmiş ama yani Steam'de sadece, sadece Steam'de bile böyle. Bunu azıcık baksalar arasından anlayacaklar. Oyun öldü abi. Yani bitti. Düzeltin şu oyunu diyoruz. Düzeltmiyorsunuz. Bir de içerik getirin yani şey olarak şu attachment'lara bir fazladan bir attachment getirin abi oyuna ya. Şimdi benim bilmediğim bir şey daha var. Ben B F dört oynamadım. O yüzden bilmiyorum. Golmud Railway diye bir olay varmış. Bu geri dönüyormuş. Sanırsam bir e, B F dört haritası sanırım bu. Yani dediklerine göre bu harita B F altıya geliyormuş. Yani yeni bir harita yapmalar. Eski haritayı büyük ihtimalle restore edip böyle daha da belki güzel oyuna göre düzenleyip büyük ihtimalle sunacaklar. Ayrıca bir güzel haberimiz daha var. Battle Royale solo testleri gerçekleşiyor. Şu anda test ediyorlar. Ama şöyle bir olay da var. Kesin olarak gelecek diye bir şey yok. Şu anda sadece test ettiklerini söylüyorlar. Ama bence gelir. Orası da ayrı bir şey bilmiyorum. Benim, benim açımdan. Umarım ama geçici olarak gelmez. Bir de geçici gelme olasılığı da olabilir belki. Derler ki etkinlik olarak alın diye yapıştırırlarsa çok kötü olur. O zaman bayağı herkes kızar. Umarım kalıcı olarak tam bir şekilde gelir. Evet, şimdilik içeriğimiz bu kadar. Siz bu dediklerim hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtin. Sizce bu oyunu kurtarabilecek bir güncelleme mi? Ya da sezon ikide oyunu kurtarabilirler mi diyeyim. Daha doğru olur. Sence neler gelmeli oyuna ya da olmaması gereken, değişmesi gereken, gelmemesi gereken şeyleri de yazabilirsin. Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenmeyi, ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.